Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle ne yapacağız? Brawlhalla oynayacağız. Kimle oynayacağız? Muhammed'le oynayacağız. Ee, Muhammed İstanbul'da, ben İzmir'de yaşıyorum. O yüzden e, biz Discord üzerinden konuşuyoruz. Benim PlayStation'ım var. Telefonumdan konuşuyorum ben onunla. O, onun bilgisayarı var. Ee, o da size video çekecek. Onun da videoları olacak. Bu kanalda ikimizin videoları olacak. Hem onun hem benim e, videolarımız olacak beraber. E, çünkü Play, PlayStation'da ben video çekeceğim. O da bilgisayarında çekecek. Onun bilgisayarında yararlı bilgiler de bulabilirsiniz. Yakında çok güzel videolar gelecek. Size söyleyeceğim ben. Söyleyeceğim hangi videolar çektiğini. Söylemeyeceğim de onlar sır. Ee, yakında göreceksiniz. O da çok güzel videolar çekecek. Brawlhalla nasıl indirilir onu öğreteceğiz. Onu bir söyleyeyim. Brawlhalla nasıl indirilir onu öğreteceğiz. Play, e, P C'den. PlayStation'dan nasıl indirilir hemen söylüyorum. Ee, şöyle maalesef PlayStation'da ben nasıl indirdim? PlayStation Plus üzerinden. PlayStation Plus'ta bedavaya geldiğiniz zaman bedavadan indirebiliyorsunuz. PlayStation Plus'unuz olması lazım ama. PlayStation Plus'unuz yoksa indiremezsiniz maalesef. PlayStation Plus'tan indirebilirsiniz. C D C satılıyor mu? Bilmiyorum. Ama PlayStation Plus üzerinden indirildiğini söyleyebilirim ve çok güçlüler arkadaşlar. Resmen öldüm. Arkadaşlar öleceğim, öleceğim. Ve Muhammed gitmiş. Arkadaşlar Muhammed gitmiş. Ben öldüm. Baksanıza çok güçlüler ve bu iki karakterde, onların kullandığı iki karakterde paralı. Parayla satın alınıyor. Ben bunlara karşı ne yapabilirim? Baksanıza çok güçlüler. Bakın öldüm. Bir kere daha ölürüm arkadaşlar ya. Hiç zorlamayalım bence. Sizin canınızı sıkmayalım. Öldürsünler. Ya da ben kendimi aşağı düşürelim. Hiçbir şey yapmanın anlamı yok arkadaşlar. Çünkü yani yenileceğim. Hiç uzatmanın anlamı yok. Arkadaşlar şimdi artık Muhammed benim çok sevdiğim bir karakteri alıyor. Ama vazgeçti. Bakalım Muhammed ne seçti? Evet, benim karakterimi seçti. Ben de onun karakterini seçeyim o zaman. Muhammed seçip seçip bırakıyor arkadaşlar. Anlamadım ne yapıyor. Oo, çok güçlüler.
Arkadaşlar ben burada oynamak istedim dedim. Aa, bir tane daha kişi benim tarafımı seçince bizim tarafta oynayacağız. Şimdi arkadaşlar bakalım biz ikimiz bu tek adama karşı. Hmm, acaba neden böyle bir şey oldu? Biz ikimiz o adama karşı. Bence yenebiliriz ama yani yenilebiliriz. Hiçbir şey belli olmaz. Arkadaşlar vurdum olmadı. Şimdi geliyorum. Şimdi geliyorum. Şimdi geliyorum. Bekle Muhammed, kurtaracağım seni dedim. Çok güzel. Onu da atacağım, bekleyin. Onu atacağım arkadaşlar. O Muhammed'e bunu yapabiliyorsa gelsin bana da yapsın. Arkadaşlar bunu aldım. Aha. Şimdi bitireceğim onu arkadaşlar. Uuu. Gördünüz mü? Çok güzel vurdum. Ama maalesef ki ölmedi. Ama onu ben böyle vurup öldürürüm. La ölmedi arkadaşlar. Nasıl? Adam ölmüyor. Ve Muhammed işini bitirdi. Şu an Muhammed iki can, karşı adam iki can, ben üç can. Bakalım ne yapacağız? Muhammed vuruyor. Çok güzel vuruyor. Ben vurabilirsem çok güzel olacak. Vurduğum olmadı. Bir daha vurmayı denedim, olmadı. Muhammed vuruyor. Muhammed bir daha vurdu. Bir daha gelebildi. Gelebildi. Ya arkadaşlar ben salak gibi düştüm ya. Ben Muhammed'lere bakayım derken kendim düştüm arkadaşlar ya. Şimdi ona çok güzel vurdum. Düştü, düşmedi ama böylesinde tanımadım. Oo, Muhammed bir, bir vurdu, adamı uçurdu. Muhammed yendi. Arkadaşlar sesim yankı yapıyor olabilir. Bunun için özür dilerim. Çünkü benim olduğum oda biraz geniş. Geniş bir oda olduğu için sesim yankılanıyor. O yüzden kusura bakmayın sesim yankılanıyorsa. Abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Brawlhalla videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız e, yorum yapabilirsiniz. Yorumları açacağız. E, eğer diyorsanız ki biz Brawlhalla istemiyoruz, e, bunu yorumlarda belirtirsiniz. Yorumları açacağım. Ama lütfen kötü yorumlar yazmayın. Ya kötü yorumlar yazabilirsiniz. Sizin tercihiniz.
Arkadaşlar bir bomba geldi ama ben şimdi aldım, vurdum ve kazanıyoruz. Muhammed ve ben o adama karşı kazandık. G G diyoruz. Kazandık arkadaşlar. Gerçekten Kaya çok güzel bir karakterlerden birisi Brawlhalla'da. Brawlhalla gerçekten çok güzel bir oyun. Ee, oynayın. Tavsiye ederim. Ve size video bitmeden önce bir şey göstereceğim. Ee, arkadaş eklemede öyle bir videomuz var bizim. Brawlhalla'da nasıl arkadaş eklenir? O videomuzda ben bir şeyi söylemeyi unutmuşum. Onu size söyleyeceğim. Şu an biz mesela e, isteyen kişi gelebiliyor ya bizim grubumuza. İsteyen kişi gelebiliyor ya. Biz onu değiştireceğiz. Nasıl değiştireceğiz? Şöyle değiştireceğiz. Ee, gizli oda diye bir şey var. O gizli odaya bastığımız zaman kimse giremiyor. Sadece botlarla oynayabiliyorsunuz ve arkadaşlarınızla. Davet ettiğiniz arkadaşlarınızla. Mesela eğer dört tane arka, diyelim ki dört tane arkadaşınız var. Gizli odaya basıp çağırıp ve tek sadece siz oynayabilirsiniz. Public Room'dan da şimdi biz Public Room'da oynuyoruz. Değişik değişik insanlarla oynayabilirsiniz. Video bitmeden önce o nasıl yapılır, gizlilik nasıl yapılır, gizli oda nasıl olur, ben hemen onu göstereceğim zaten, merak etmeyin. Öldüm arkadaşlar ve double kill aldı adam. Çok güçlüler. Ama çok iyi oynamıyorum ben ama kendimi geliştirmeye çalışıyorum arkadaşlar, kendimi. Muhammed bayağıdır oynuyor. Ona diyecek sözüm yok. Evet arkadaşlar vurdum. Muhammed yine öldü. Muhammed beni yalnız bırakacak gibi. Muhammed beni yalnız bırakırsa ölürüm. Muhammed'in en kötü yanı da bu. Hep beni yalnız bırakıyor arkadaşlar. Canını ölüyor, ölüyor, ölüyor. Beni yalnız bırakıyor. O benim için çok kötü oluyor. Oo arkadaşlar bana vurdular, vurdular. Benim de canım bir, benim de canım bir ve onlar hiç ölmemiş galiba. Tek kaldım. Bakın size ne dedim, bu Muhammed'in en kötü yanı beni hep yalnız bırakıyor. Ama ne yapalım, adamlar da çok güçlü. Ve bu adamların seçtiği karakterler hepsi arkadaşlar paralı. Paralı, para alıyorlar bunlar. Parayla satın alıyorlar. Sonra da tabii bizi öldürürler.
Oha arkadaşlar ya. Adam geldiğim an vuruyor ya. Baksanıza bizim durduğumuz yerlere bakın. O adamın durduğu yere bakın. Görüyor musunuz? O bile paralı yani. Adam parayı basmış almış. Arkadaşlar biraz daha şimdi Muhammed yeni bir bilgisayar topluyor kendine. Bir bilgisayar topluyor kendine yeni. Muhammed o bilgisayarı topladığı zaman Muhammed'le Fortnite videoları gelecek. Fortnite videoları gelecek. Aksatmayacağız. Fortnite videoları gelecek. Sonra e, daha değişik oyunlar bulup onları da oynarız. Ama Fortnite içeriği biraz yükleneceğiz Fortnite'a. Tabii ki de Brawlhalla ve Rocket League bu anda da gelecek. Rocket League'i ben çok seviyorum. Rocket League'de de iyi oynuyorum. Kötü oynamıyorum. Rocket League'de gerçekten Muhammed çok gol atamıyor. Muhammed gol atamadığı için sinirleniyor. Ama Muhammed çok güzel asistler yapıyor. Defanstayken top bir vuruyor, çalım atıyor. Benim önüme bırakıyor. Ben de vurduğum an zaten golü yapıştırıyorum. Ya da ben de çalım atıyorum. O yüzden Muhammed gerçekten Rocket League'de çok iyi bir arkadaş. Çok güzel asistler yapıyor. Ben de çok güzel goller atıyorum. Tabii Muhammed gol atmak istiyor ama çok atamıyor. Evet arkadaşlar şu an Muhammed'le V S atacağız. Evet. Ben Scarlett en sevdiğim karakterlerden biri karakterlerden. O da en sevdiği karakterlerden Jiro oldu. Bakalım Muhammed'le benim V S'mde kim yenecek? V S'den sonra artık videoyu kapatmayı düşünüyorum. Arkadaşlar vuruyor Muhammed. Muhammed özel gücü aldı. Bu benim için çok kötü oldu. Evet arkadaşlar şu an Muhammed vuruyor. Ama ben ölüyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya? Öldüm ya. Normalde ben V S'ler, V S'lerde hep yeniyorum Muhammed'de. Arkadaşlar ne oluyor? Canım bir kaldı. Düşüp düşüp duruyorum. Arkadaşlar şu an Muhammed bana bir tane vursa, yani Muhammed beni dışarı bir gönderse ben gittim. Ama yine direneceğim. Muhammed vurma, Muhammed vurma. Çok güzel vurdum arkadaşlar. Haydi bir daha. Gel Muhammed. Gel Muhammed. Çok iyi. Vur. İşte böyle. İşte böyle. Muhammed'i indiriyoruz ve iki yapıyoruz. Daha avantajlıyım şu an. Scarlett'te en sevdiğim yönü bu. Ben böyle bir kaldığım zaman bana çok yardımcı oluyor Scarlett. Gerçekten çok güzel bir karakter o yönden. Arkadaşlar biraz fazla konuşmuş olabilirim. Çünkü bu üçüncü videomuz. Heyecanlıyım açıkçası. Muhammed gelmiyor. Gel diyorum gelmiyor. Gel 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 gel. Oh e. Çok kötü vurdu. Çok kötü vurdu. Vurdum. Olmadı. Bir daha vuracağım. Bekleyin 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 bekleyin.
Tamam. Şimdi geldim, olmadı. Şimdi onu bitireceğim. Arkadaşlar yine olmadı. Hayır, hayır, hayır. Çok iyi. Hayır. Arkadaşlar direneceğim. Direneceğim. Muhammed'e vurdum, bir tane olmadı. Muhammed'e bir tane daha vurdum. Arkadaşlar bir tane daha vurursam gidebilir. Bir tane daha vurursam gidebilir. Kendime tabi vurdurtmalıyım. Vurdurtmamalıyım bu anda. Haydi Muhammed gel ya. Çok güzel vurdum arkadaşlar. Ve Muhammed gitti. İşte bu. bir bir. Şu an durumlar eşit. Kim yenerse o kazanır. Çok güzel. Vurdum. Bir daha vurdum arkadaşlar. Ve Muhammed gidiyor mu? Gitti. Ve kazanan yine benim. İşte ben böyle bir, bir kaldığımda bile Muhammed'i yenebiliyorum. Ama gerçekten Muhammed de güzel oynuyor. Kötü oynamıyor. Ve yirmi iki altınımızı da alıyoruz. Ve bugünkü videomuz bu kadar değildi. Hemen size o dediğim o gizli odayı göstereceğim. Custom Game Room'a gelip Create Room, Private derseniz arkadaşınıza böyle üçgene basarak, bir saniye. Bak üçgene bastım, R bire bastım. Evin yanında kod var. O kodu söyleyip yapabiliyorsunuz. Bot da çağırabiliyorsunuz. Bu da gizli oda. Kimse giremiyor. Eğer public room yaparsanız da istediğiniz kişi girebiliyor. Tabi yine arkadaşınızı çağırabiliyorsunuz. Bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Abone olup like atmayı unutmayın.